Dönemsel sürprizlerim ve ben iyi geceler dileriz. Selam, kanalıma ve hayatıma hoş geldin. Evet, benim moralim bozuk. Çok bozuk. Neden bozuk? Çünkü bu suratımda görmüş olduğum makyajı, şu eyelinersız makyajı videosunu çektim ve onu paylaşacaktım. O kadar uğraştım ki eyelinersız makyaj yapmak benim için o kadar zordu ki. Her neyse, videoyu çektim, bir güzel bir kapanışımı yaptım falan derken dedim alayım bilgisayara editleyeyim. Çünkü yarın hemen video paylaşmam gerekiyor. Ama ben salak kafam videoyu sildim. Sildim. Sadece ruj sürdüğüm bölüm var. O kadar sinirliyim ki kendime. Bak anlatamam kendime, o kadar sinirliyim. Ve şu an videosuz kaldım. Başka bir şey bulmam gerek derken dedim ki yapacak bir şey yok Hande'cim, sen günlük vloglardan devam. Ha neden e, makyaj videosu çektim? Makyaj malzemelerimi gösterdiğim videodan sonra o kadar çok makyaj yapmamı istediler ki bir makyaj videosu da paylaşır mısın, bir tane de makyaj videosu paylaşır mısın diye. Ben de kimseyi kırmak istemediğim için tamam demiştim ama salak kafam sildim. Ben de şimdi yemek falan yapacaktım. Bari diyorum onu birlikte yapalım. Sonra evi şöyle bir tur süpürüp silmem gerekiyor. Onu da birlikte yapalım dedim. Ve ben bu makyaj ve şu ve makyajı silip bir daha makyaj videosu çekmeye harbiden mecalim yok. O kadar sıcak ve bu sıcaklarda makyaj yaparken o kadar çok zorlanıyorum ki zaten yatak odamda çok fazla cam açılmıyor. Yatak odasında klimam da yok yani, her odada ayrı bir klimam yok. Ha buraya getir yap falan bir sürü iş. Ben de inat yaptım. Kendimle inatlaşıyorum şu an. Çekmeyeceğim ya. Sen misin silinen video? Çekmiyorum kardeşim. Çekmiyorum. Zaten beni izleyenler yaptığım her şeyi izliyorlar. Çok seviyorum seni. O yüzden <laughs> hala daha kanalıma abone değilsen abone olmayı, bildirim çanını açmayı, videomu beğenmeyi sakın unutma. İşte böyle her şeyi birlikte yapalım diyorum. Makyajımı silmeyeceğim. Gayet makyajla yemek yapacağım. Makyajla temizlik yapacağım. Kime ne? Şu an kendime, bütün atarım kendime. Lütfen kimse üstüne alınmasın ama gerçekten böyle bir aptallığı nasıl yaptığımı inanamıyorum. Şeydeki e, kartta şeyler kalmış. Eski çektiğim videolar kalmış. Onları temizleyeyim dedim. Kaptırmışım kendimi. Sil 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 derken sildim. Allah'tan dün gece yaptığım giriş diğer karttaydı. Of.
Neyse gidelim. Ben saçımı falan toplayayım. Şu tripodumu ayarlayayım. Mutfağa bir kurulalım. Yemeğimizi yapalım. Saat şu anda bir buçuk. Yemek için belki biraz erken ama pastırmalı kuru fasulye yapacağım için böyle pas, kuru fasulyenin biraz beklemiş olmasını seviyorum ben açıkçası. Biraz bekleyince akşama kadar sanki böyle daha lezzetli oluyormuş gibi geliyor. Onu ocağa koyayım. Ondan sonra da bakalım günlük işlerimize. Gitti. Ne güzel prensesler gibi makyaj yapıyordum ya. Prensesler gibi makyaj yapmıştım. Onu paylaşacaktım. Nerede tripodum? Ona da sinirleniyorum şimdi. Heh, buradaymış. Geliyorum hemen. Evet, geldik, mutfaktayız. Eren'in eşofmanına çöktüm de ona bakıyorum. <laughs> Ama ne yapayım, benim gerçekten neredeyse böyle hiç eşofmanım yok. Hep şort falan var. Şortla da videolarda çok rahat hareket edemediğim için eşofman gerekiyordu. Yani benim diğerleri böyle kışlık olanlar çok kalın. Bu biraz ince yazlık. O yüzden Eren'in eşofmanına çöktüm yani. Yapacak bir şey yok aşkım. Buradan izliyorsan kusura bakma. İstersen sen de benimkileri giyebilirsin. Şöyle ben akşamdan kuru fasulyemi ıslamıştım zaten. Ben bu kuru fasulyeyi buzlukta sevmiyorum ya. Diğer bütün sebzeler falan okey ama kuru fasulye böyle buzluk buzluk kokunca hoşuma gitmiyor. Evet, bunu şöyle ocağa koyalım. Ve gazını salsın, gazını alalım. Ben o sırada şu mutfağı bir süpüreyim. Şu mutfağın halılarını makineye atayım. Resmen balkondasın şu an. <laughs> Peki ben bunları nasıl yıkıyorum? Şöyle bir ayarlayabilirsem. Bu ikisi birlikte sığmıyor. Büyük olanını önce atıyorum. Kapattıktan sonra beyazlar için olan deterjanımdan koyuyorum içine. Gözümle yani. Ve biraz yumuşatıcı ekliyorum. Ben ilk günden beri çok hafif yumuşatıcı ekliyorum bunlara ve bir şey olmuyor. Şöyle çok az ama. Lekeleri çıkarması için de şöyle kapağa posta koyuyorum. Ve üstüne oturtuyorum bunu. Evet. Daha sonra makinemi açıyorum tabii ki öncelikle. <laughs> Sentetiğe getiriyorum ama sıktırma yapmıyorum. Sıkma yok. iki saat kırk derecede yıkatıyorum. Bu kadar. Daha sonra çok ıslak çıkıyor bu. Ben burada ne halı silkebiliyorum ne halı asabiliyorum. Zaten o yüzden duşakabini asıyorum. Duşakabini de dün temizlemiştim. Harika. Bu arada o büyük olanı sıktırtma yapmıyorum ama küçük olanı altı yüz devirde sıktırıyorum. Bunu söylemeyi unuttum. Şimdi şu mutfağı bir kere de şöyle süpüreyim. Mutfağı şimdi silmeyeceğim. Yemekten sonra silerim. Çünkü batacak, su lekesi falan olacak. Gerek yok.
Ay, süpürme işlemim tamam. Buzdolabı kapısının önünü süpürürken de çay latte gördüm. Şöyle soğuk soğuk içelim. Zaten bunu defalarca gösterdim. Ve evet, bu da şey yapmış. Gazlarını salmaya başlamış. Şöyle hafif kısalım. Şimdi o gazları alacağım hemen. O gazları almazsak Erento bizi bugün uyutmaz. Şöyle Eren ara sıra küçük küçük kasaptan pastırma oluyor. Bu kadarcık kalmış zaten. Benim fasulyemi bu çok bile. Bunu buzluktan çıkardım. Biraz buzu çözülsün, sonra doğrayacağız. Zaten işlenmiş ve pişmiş et olduğu için tekrar onu pişirmeyeceğim. Göreceksiniz zaten nasıl yaptığımı. Ben böyle gazları almaya devam edeyim. Daha sonra bir çay latte koyayım kendime soğuk soğuk. Biraz daha kısalım ve kendimize buz gibi bir çay latte yapalım. Bunu çok seviyorum. Kendimi asla gösteremem. Karşıda abla şey asıyor, çamaşır asıyor ve ben burada kamera karşısında çay latte içiyorum. Garipser, normaldir. Hmm, çok güzel. Ben burada biraz kapatayım. Şu iyice haşlansın. Daha sonra yaparken geliyorum hemen. En azından şu açımı ayar. Ay çok utandım, kadın bakıyor ya. Neyse. Alışın bunlara, alışın. Üç evden birinde böyle <laughs> tripodla kamera var. Fasulyelerim neredeyse haşlanmak üzere. O yüzden gel sen benle diğer malzemelerini hazırlayalım. Eren arıyor. Efendim. Efendim.
Ne haber aşkım?
İyiyim. Yemek yapıyorum. Sen ne yapıyorsun?
İyiyim, ölüyorum. İş zorlu bir iş değil ya.
Hmm.
Çıkamıyorum içinden.
Allah yardımcın olsun.
Daha, daha on bir, on bir ellide girdim, saat iki.
Ben zaten defalarca söyledim ama yine söyleyeceğim. Bütün yemeklere sarımsak koyuyorum. Şimdi sarımsaklarımı soyacağım. Şimdi de domates, biber karışık salçadan bir yemek kaşığı kadar, yani şu kadar içine salçanın kokusu çıkana kadar kavurmaya devam. Ops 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 ops. Tamam. Fasulyeleri alalım şimdi. Ben gene ömürlük yemek yapmışım. Suyumu ekliyorum. Göz kararı tamamen bende her şey zaten. Tuzumuzu atalım, tuzumuzu. <laughs> Bu da göz kararı. Biraz da karabiber koyacağım ben. Bu değil. Bu. Şöyle şu şekilde. Altını açalım. Bu kaynamaya, fokurdamaya başlayınca da pastırmalarını koyalım. Hadi o kaynarken şuraları temizleyelim. Resmen video mutfakta bitti ya. Geriye bir şey kalmadı. Hep böyle oluyor.
Şunu göstermek istiyorum. Mutfak için olan bunun sirkeli karbonatlısı vardı bende ya, çok uzun süredir limon karbonatı kullanıyorum. Organik limon yağı içerir diyor. Mutfakta çok başarılı. Ocağı falan harika yapıyor. Haberiniz olsun. İsteyen bence gönül rahatlığıyla alabilir. Ben ikinciye geçtim. İkincisi de neredeyse yarıya gelmek üzere. Gelen geçen benim zile basıyor. Neyse, fasulyemiz fokurduyor. Bayağı fokurduyor hem de. Şimdi direkt içine böyle pastırmaları atıyorum. İşte bu kadar. Aslında o kadar basit ve o kadar lezzetli bir yemek ki. Şöyle iyice karıştırdıktan sonra tamamen kapağını kapatıp yarım ayarda bırakıyorum. Bununla işlemimiz bitti. Akşama doğru, yani Eren'in gelmesine yakında bir pilav yaparız. O tamamdır. Evet, en azından mutfaktaki yemek işimiz bitti. Şimdi salona geçeceğim. Orayı bir güzel sileyim, süpüreyim diyorum. Ama güneş hala bu tarafa. O yüzden biraz daha güneşin dönmesini bekleyeceğim. Çünkü güneş direkt evin içine vurduğu zaman çok sıcak oluyor gerçekten. Çünkü perdeleri bile açmadım bugün. O kadar güneş vardı ve sıcaktı. Orayı da temizleriz. Yemeğimiz de o zaman zaten çoktan bitmiş olur. Pilavımızı falan da yaparız. Ben şimdi biraz dinleneyim. Salonu temizlerken görüşürüz.
Bir şey söyleyeceğim ya. Bu masa var ya, bu masanın üstünde Eren oyun oynamaya başladı. Ve sürekli bardağını koyuyor, işte ne bileyim bilgisayarı koyuyor, çiziliyor falan. Ben buna bir örtü örteyim diyorum ama komple kaplayan bir örtüm yok. Halamın çeyizime yaptırdığı bir böyle yemek masa örtüsü vardı. Onu sereyim diyorum. Zaten çok kullanmıyorum çünkü burada yemek çok yemiyoruz. En azından onu sereyim de Eren ne yapıyorsa yapsın üstünde diyorum. Bence onda on fikir. Şöyle bir örtü. Yani çok da benim tarzım <laughs> olduğu söylenemez ama en azından gold detaylarımla uyar ve dediğim gibi yani masaya zarar gelmez. Ütü mü istiyorsun sen? Vallahi bu sıcakta benden kimse ütü istemesin, beklemesin. Ay zaten Eren bunun hakkından gelir iki üç güne. Hiç ütüye gerek yok. Oldu mu kız? Oldu sanki. Koltukları zaten ev gerçekten toplama ev gibi oldu. Koltuklarda başka örtü. Örtü de değil. Bekarlık şeylerim, pikelerim, tek kişilik. Ben şimdi Vileda suyu hazırlayıp geliyorum hemen. Şimdi tek bezle her yerin tozunu alıyorsun diyebilirsin. Çünkü ben de izlerken buna ya tek bezle her yerin tozunu mu alıyorlar gerçekten diyorum ama ben bunu gidip çırpıp gidip çırpıp geliyorum. Mesela şimdi gene çırpmaya gidiyorum çünkü o sırada bir de yemeğime bakmam gerekiyor. Yemek mis gibi olmuş. Tadına hiçbir zaman yemeğin bakmam. Ben de şey tipinden anlarım ama. Şu çöpe atayım. Gerçekten çok güzel olmuş ve çok güzel kokuyor. Yemek tamam, temizliğe devam.
Bittim. Oh, suratıma bak.
I'm a simple man, don't wanna complicate ya, complicate ya.
Bir şey söyleyeceğim. Bitti ama ben de bittim. Hemen geliyorum. Mahvoldum ve diğer odaları gerçekten yapamayacağım. Eğer diğer odaları yapmaya başlarsam bu kez bu videoyu yetiştiremeyeceğim. Çünkü çok yorulacağım ve o kadar sıcak ki şu suratımın şu allık falan yok zaten, makyaj falan uçtu gitti yani. Bu kendi ten, ten rengim. Fondöten de yok biliyorsun, pudra kullanıyorum. Ter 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 pudrayı emdi. Pudra uçtu gitti. Her neyse, ben diyorum ki temizlik işine ben burada ara vereyim. Yemeğim hazır, pilav yaparım zaten Eren'in yaklaşmasında. Şu an saat kaç? Bu odada da saat yok. Telefon da yanımda değil. Heh, dur. Şu an saat dörde geliyor. Video editlemeye başlarım.
Şu biraz terim falan atarım, üstümü değiştiririm tabii ki. Makine bitmek üzere, beş dakikası vardı. Öyle. Ben mahvoldum. Temizlik videosu çok istiyorsunuz. Biliyorum izlemesi çok keyifli ve gaza geliyorsunuz. Ben de çok seviyorum izlemesini ama çekmesi çok zor. Yani mahvoldum gerçekten ve sadece süpürüp silecektim. Her şeyi kaldırmayayım dedim ama dayanamadım. Haydi her şeyi kaldır et derken video da bayağı uzadı. Mutfağı sildim. Koridoru ben kamera şarjdayken bir tür, bir tur süpürdüm. Halıları kaldırmadan kenarlarını sildim. Bir daha orayla uğraşamayacağım. Geriye küçük oda kalıyor. Küçük oda zaten temizleyip kapısını kapatmıştım. Kullanılmıyor. Banyo kaldı. Onu da başka videolarda yaparım, gösteririm inşallah. Ama ben mahvoldum. Ben bittim ha dostlar. Bir de koltukları gördün değil mi? Dur ben şunu tripod'dan alayım artık ya. Tripod da zavallı. Ben nereye? O da en az benim kadar bu da yoruldu zaten. Böyle. <laughs> Tek kişilik pikeleri kullanıyorum ve hiç güzel örtülmüyor. Şunu hepsinin arasına soktuğum zaman bu sefer o arayı açıyor. O yüzden sokmamaya çalışıyorum. Böyle çok kötü duruyor. Bir tane sayfayla görüştüm. İki tane koltuk örtüsü özel dikiyorlarmış bu koltuklara göre. Özel dikilmiş iki yüz seksen lira diyor. Piyasadan haberim yok. Sence uygun mu çok mu? Bir de ölçü vermeyecek miyim? Hayır diyor. E, ölçü yoksa bu koltuğu çünkü dikiyorlar her yerine uygun olarak. Sen ölçüsüz bunu nasıl dikeceksin? Bir güvenemedim, bir durdum. Bir de iki yüz seksen lira iki koltuk örtüsü falan. Hani ne gerek var dedim. Hani giderim elli lira elli lira yüz lira iki tane polar alır onu örterim dedim. Ama gene durmayacak, kayacak falan filan. O yüzden kafam biraz karışık bu konuda. Bunlar şimdilik idare ediyor bizi. Belki küçük bir ihtimal, emin değilim henüz onun için de. Köşe koltuğunu küçük oda, odadaki buraya geçirebiliriz diye düşünüyoruz Eren'le ama o koltuk da öyle belalı bir koltuk ki söktüm mü bir daha yapması <laughs> gerçekten zaman alıyor, bilmiyorum ama gerçekten ya yorul, hani temizliğe devam ederim etmesine ama o kadar sıcak ve o kadar terliyorum ki gerçekten mahvoldum. Şu halimden anlaşılıyordur diye umuyorum şahsen. Bakalım. Evet, sıfır sıfırda yakaladım makineyi. Böyle bir şey olamaz. Olabilir mi? Olamaz. Şu banyoyu da ben bir akşam editten sonra elden geçiririm diye düşünüyorum. Tripoda tekrar ihtiyacımız var tabii şu an. Ah, ah. Temizlik videolarının arka yüzü işte. Bütün şeffaflığıyla buradayım. Şimdi böyle dışarıda beklemelisin çünkü bu çok ıslak oluyor. Çıktığında her yer su olacak. Kamera ıslanmasın. Bunu hiç istemem. Şöyle dayı alalım. Hadi. Daha diğeri var, bekliyor. Ay. Kendi kendime iş yaptım. Gerçekten kendi karnım da acıktı ama Eren'i bekleyeceğim yeme. Attı. Atmamış. Şimdi attı. O kadar ıslak ki şu an. Önce şu kapağı bir alacağım. Var ya, mahvolacak burası, mahvolacak. En nefret ettiğim şey.
Ve tek başına asması o kadar zor ki. Üf üf. Mahvoldum. Gerçekten ağzım burnum hep su oldu. Bak nasıl su akıyor. Dur göz, terlik cızır cızır ediyor zaten. Gözükecek mi bilmiyorum ama. Bakar mısın? Bildiğin çeşme gibi su akıyor ve oraları mahvoluyor. Yapacak bir şeyim yok. Nereye asayım? Arada gelip gidip siliyorum oraları. Havlum da yok orada. Oraya heba edebileceğim bir havlu söz konusu değil. Şimdi başka yıkanacak halım yok. Mecbur bu küçüğünü tek başına atıyorum. Normalde bu banyodakini atıyordum bununla beraber yıkansın diye ama banyodakini yeni yıkadım. Bir de banyo halısını balkona geçirdim. Buraya yeni bir halı alacağım çünkü balkon halım parçalandı makinede. O yüzden buraya yeni bir halı alacağım. Şöyle ucuz bir şey alacağım gene ama bir önceki kadar ucuz değil. Çünkü bak bu sefer sürekli masraf olunca daha çok masrafa giriliyor. Sağlam şunlar gibi bir şey alıp ömür, ömürlük değil de gene uzun süre kullanmak daha mantıklı. Gene aynı şekil yapıyorum. Çünkü bunlar mutfakta olduğu için lekeleniyorlar. Kostamız da bitti. Her şeyi suyunu çekiyor. Biraz yumuşatıcı. Benim bu halılarım gerçekten çok kaliteli. Normalde bunlara yumuşatıcı konmaz ama ben koyuyorum ve hiçbir şey de olmuyor çok şükür. Dediğim gibi bunu gene sentetikte kırk derecede ve altı yüz devirde sıktıracağım. Başla. Tamam. Bu da bitti. Şurayı ben bir Vileda'yla alayım. Ya da almayayım ya. Şimdi Vileda lazım bana gene. Ay çok ıslandı her yer. Şu halime bakın. Pancar ben. Pancar Hande. <laughs> Milkshake Hande terfi etti pancarlığa gerçekten. Çok yorgunum. Niye böyle oldu ki? Yemeğimin son halini göstereyim. Ondan sonra kapatalım bu videoyu. Başlayalım editlemeye, ne dersin? Bence çok mantıklı.
İşte burada mis gibi, mis gibi kuru fasulyeli pastırmamız hazır. Suyumuz da var. Dibine çökmüş. Eren'le biz çok seviyoruz bunu ya. Dediğim gibi akşama doğru da iyice yanına bir pilav yaparım. O on gün yeter bize de bozulur. İşte böyle makyaj yaparak başladığım yola <laughs> temizlikle devam ettim. Gerçekten bu makyajla temizlik yaptığıma inanamıyorum. Şuraya bak. <laughs> Ama ne yapayım, ben böyleyim. Dönüp saçım falan da çok kötü olmuş ama neyse. Eğer beni buraya kadar izlediysen çok ama çok teşekkür ederim. Bu tarz temizlik videolarının daha çok gelmesini istiyorsan videoyu kesinlikle beğenmeyi unutma. Ve bildirim çanını açmayı unutma. Seni çok seviyorum. Gerçekten iyi ki ama iyi ki varsın. Bana o kadar iyi geliyorsun ki. İnşallah ben de sana iyi geliyorumdur. Şimdiden bu videoyu izleyip gaza gelip temizlik yapmaya karar verenlere kolay gelsin. Bu sıcaklarda gerçekten çok ama çok zor. Allah yardımcımız olsun. Hepinizi çok ama çok seviyorum. İyi ki iyi ki benim milkshake'lerimsiniz. Benim tatlı milkshake'lerim. Bay bay.